Alo.
Alo, merhabalar.
Merhaba, nasılsın? Emir. Tunç ben.
İyiyim, teşekkür ederim Tunç Bey.
Her şey nasıl? Yolunda mı her şey?
Süper, çok güzel gidiyor. Covid-19 dönemini verimle geçiriyoruz.
<laughs> İyiyiz, iyi.
Sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Sevindim öyle geçmesine. Hafta sonu nasıl geçiyor?
Hafta sonu ofiste geçiyor aslında. Bol bol çalışmaya devam. Girişimcilik böyle bir şey olsa gerek. <laughs> Durmak yok.
Geçen gün Arya Woman Girişim Komitesi'nin sayfasında galiba senin fotoğrafı birinci seçildiniz galiba, değil mi siz?
Hı.
Sizin proje?
Aynen öyle, aynen öyle.
Evet.
Bizim proje birinci oldu. Şimdi de yatırım sürecini tamamlamaya çalışıyoruz.
Evet. Eylül'de de galiba finaller var zaten. Orada ben komitede olacağım yani.
Aynen öyle. Orada da inşallah birinciliği oynayacağız. Öyle diyelim yani.
Bol şans diyelim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Peki şimdi senin sorularına başlayalım.
Hı hı.
Evet, ilk sorunu alabiliriz. Kayıttayız şu anda.
Tamamdır. Benim ilk sorum yine yani aslında üç sorum da girişimcilikle ilgili ve ilk sorum böyle biraz daha sizinle ilgili olacak.
Tamam.
Türkiye girişimcilik ekosisteminin önemli isimlerinden birisiniz ve hem kurumsalda hem de kendi girişimlerinizde bazı deneyimleriniz oldu. Ayrıca yani hem yatırımcı hem de bir girişimcilik profiliniz de var. Öncelikle sizi bu yola sokan neydi? Neden girişimcilik ve özellikle bu yolda çektiğiniz zorluklar ve size öğrettikleri nelerdi?
Ya şöyle Emir, ben esas da bugüne kadar, yani bugüne kadar derken Vestel'den ayrılana kadar hep yatırımcıydım. Girişimci saymıyorum kendimi. Çok ufak bir girişimcilik deneyimim oldu. Bir tane dijital ajans başlatmıştım. Şu anda çekimi yaptığımız ajans. Ondan sonra ortaklar devam ettirdiler ben Vestel'e girdiğim için.
Hı hı.
Onun dışında ben hep farklı işlerde, Mobil Express'te mesela girişimci gibiydim birazcık daha, baş döneminde çok ilgilendim onunla. Ama o işte Zeynep diye bir ortağımız götürdü ağırlıklı.
Hı hı.
Ben sadece networking tarafında vardım. Şimdi bu yeni kurduğumuz Happy Education Akademi'de tam anlamıyla girişimciyim. Diğer konularda Work Company diye bir yere yatırım yaptık ajansı sattıktan sonra. Orada mesela yatırımcıyım tamamen. Hiçbir şeyle ilgilenmiyorum.
Hı hı.
Teleporter diye bir oyun şirketine yeni yatırım yaptım. Ufak bir yatırım, çok ufak. Orada da baktığın zaman orada da tamamen yatırımcıyım. Esas benim kişiliğim daha çok yatırımcı ve networkingçi, o yatırımlarla ilgili. Yani yatırımlara kaynak bulma, kendi yatırım yaptığım işlere kaynak bulma ve o işlerin ortaklık yapma, işte partnership yapma, marka işbirliği yapma konusunda onlara destek olmak gibiydi.
Ama bu son 6 aydır Happy Education Academy'yi sıfırdan işte her şeyle birlikte uğraşarak hayata geçirdik. Yeni lansmanını yaptık. Esas da bu Tunç Berkman'la Ezberi Boz işi de bir girişim işi gibi düşünebilirsiniz. Sosyal sorumluluk girişimi. Yepyeni bir iş. Ve burada esas amaç işte gençlerin sorularını cevaplandırıp onlara rehberlik edip kılavuzluk etmek. Bunların neden dersen ben MBA'de zaten entrepreneurship okudum. Babson College'e gittim ben Amerika'da. Babson College'inde Amerika'da hep üst üste master programı girişimcilik konusunda yılın en iyi programı seçiliyor. Bir kere oradan eğitim tarafından bir zaten girişimci olmak istediğim için benim babam 35 senelik profesyonellik iş hayatı vardı. Sonra üstüne bir 13 sene daha ekledi. 48 sene profesyonel olarak çalıştı. Tabii ben onun ilk döneminde profesyonelliktense hep böyle onun bilgi birikimi ve becerisiyle çok daha iyi bir girişimci olabileceğine inandım. Ve onu denemek istedim açıkçası. Yani insan babasının yaptığının tersini yapmak ister ya. Belki biraz da onun da etkisi vardı. Ve o yüzden de kurum içi girişimcilikte ve işte bu yatırımcılıkla kendimi tatmin ettim. Sonra artık iyice piştiğimi düşündüğüm bir dönemde girişimci olmaya karar verdim.
Peki mesela burada böyle hani başlıca çektiğiniz zorluklar nelerdi? Ve hani yani çünkü önemli olan aslında bunlar veya hata da sayabildiğiniz şeyler de var.
Ha. Tamam, en büyük zorluk <laughs> tabii. Ya hata bir sürü hata olabilir de zorluk nedir onu söyleyeyim. Hele benim gibi benim pozisyonumdan gelen insanlar için sen şimdi bir şirkette çok Türkiye'nin ilk 50'sinde olan şirketlerde çalıştım ben hep, yani top 500 değil ilk 50'de olan şirketlerde benim çalıştığım şirketler.
Hı hı.
Ve oralarda hep üst düzey önemli sorumluluklar üstlendim. Tabii orada telefonu kaldırdığımda herkese erişebiliyordum. Şimdi girişimci olarak ya yakın arkadaşlarını bile alıyorsun güvenip sana böyle çok şey olmuyorlar. Yani 3-4 kişi destek çıkıyor. Yani herkes ortadan kayboluyor, tamam mı?
Evet.
Ve şeyi görüyorsun. O zaman diyorsun ki tamam diyorsun, benim artık kendi başıma her şeyi yapmam lazım ve bir daha kimseden bir hani özel bir şey istememe gerek kalmadan bu işte götürebilecek durumda olmam lazım.
<laughs>
En büyük zorluğu o, çünkü o şirketin koltuğun getirdiği bir güç var sana. Sen ne kadar birey olarak başarılı olursan ol, o network'e hemen erişebiliyor olmuyorsun. Ama tabii çok düzgün insanlar da var bu hayatta ve düzgün şirketlerde de çalışıyor bunlar ya da kendi işlerini yapıyorlar.
Hı hı.
Onlar da sana full destek oluyorlar. Burada işte doğru insanı seçmek çok önemli. Onu görüyorsun. Yani hayatta gerçekten kimsenin yanında, kimsenin pozisyonundan dolayı senin yanında. O da bir hayat öğretisi oluyor sana. Onun dışında finansal olarak iyi bir planlama yapman gerekiyor ki paranın akışı çok önemli bir şey. İşler iş modelinden ziyade para bittiği için genelde batabiliyorlar.
Evet. Hı hı.
O yüzden de o para akışını çok iyi yönetmen gerekiyor.
Evet.
Her şeye yetişemeyeceğin için ekip kurman gerekiyor. Yani seni tamamlayacak insanlardan bir ekip oluşturman lazım geliyor. Bunlar bence en kritik konular.
Süper. Evet, birinci sorumun cevabını çok güzel ve çok geniş şekilde aldım. Teşekkür ederim. Ya aslında şunu da anlıyorum. Yani buradaki seçeceğimiz hem ekip arkadaşları, işte bu belki yatırımcı olsun, belki kurucu ortaklar olsun, hem insani yönden başarılı hem de işte eğer teknik alıyorsak teknik yönden başarılı insanlar olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Yani evet, çok yönlü olması kesinlikle önemli.
Aynen. Hı hı.
Burada birbirini tamamlayan bir ekip olması da önemli. Yani birisi satışta kuvvetliyse öbürünün pazarlamada kuvvetli olması lazım. Öbürü daha teknikse öbürünün daha insan ilişkilerinde biraz daha artı yönlerinin olması lazım.
Hmm.
Yani birbirini tamamlamak önemli bir şey. Yani ben hep şey örneğini veririm. Çok güzel bir örnektir o. Wozniak'la Steve Jobs örneği. Bir tanesi çok iyi bir beyin, öbürü çok iyi bir pazarlama ve satışçı ve insan ilişkileri kuvvetli.
Aynen öyle.
Öbürünün ise tamamen teknik tarafı kuvvetli. Birbirlerini çok iyi tamamlamışlar. Hiçbir zaman Wozniak Steve Jobs'a sen benim önüme geçtin diye çok fazla sitem etmemiş. Belki aralarında küçük tartışmalar olmuştur ama bu her anlaşmazlık evli çiftlerde de oluyor. Anne baba arasında da oluyor. Yani anne baba çocuk arasında da oluyor. Ortaklıkta da oluyor.
Aynen öyle.
Önemli olan olgunlukla onları yönetebilmek ve bir de şey çok önemli bence. İnsanların birbirini gıpta etmesi, imrenmesi normal bir şey ama kıskançlık kötü bir şey. Haset de kötü bir şey. Kıskançlık haseti doğuruyor. Haset de başarısızlığı ortaya çıkartıyor.
Hı hı.
O yüzden insanların kendi yaptıklarıyla mutlu olabilmesi önemli. Tatmin olması yani.
Süper. Çok teşekkür ederim. Bu çok güzel bir cevaptı benim için. İsterseniz yine hani girişimcilikle ilgili ikinci bir soruma geçeyim.
Tabii.
Şimdi bizim MIT'de, ben de MIT girişimcilikteyim şu anda. Girişimcilik okuyorum orada. Yani hocalarımız işte yani öyle seminerler düzenleniyor. İşte Steve Blank, Paul Graham gibi isimler bu girişimcilik dünyasının düşünürleri ve profesörleri, yani yaptıkları araştırmalarda ve yaşadıkları bizzat deneyimlerde kendilerine belirli yollar çizmişler. Ve özellikle Steve Blank benim her zaman yanımda taşıdığım hem işte e-kitap olarak hem de bir fiziksel kitap olarak Girişimcinin E-Kitabı adlı eseriyle tüm dünyada bir ilgi görmüş. Peki eğer Tunç Berkman kendi deneyimlerinden yola çıkarak bir girişimcinin el kitabı adlı veya böyle bir temalı bir kitap yazsaydı içeriğindeki ana başlıklar neler olurdu?
Emir, çok zor soruyorsun. <laughs> Şöyle, nasıl diyeyim bakayım. Yani ana başlıklar şunlar olurdu. Bir, merak diye bir başlık koyardım ben.
Merak.
Evet, merak. Yani çünkü ne işi yaparsan yap, o işin daha farklı yapılacak yöntemleri var. Ondan sonra onu öğrenebilmek için de araştırmak lazım.
Ve gelişmek için de araştırmak lazım. İki, paylaşarak büyümek diye bir başlık atardım. Klasik bir başlık olmaması için de onu öyle atardım. O da paylaşarak büyümek şu demek. Yani tek başına her şeyi yapmana imkan yok. Doğru adamları bularak ve başka markalarla işbirliği yaparak büyümeye çalışmak, ekosistemi büyütmek. Yani rekabetle bile bu ekosistemi büyütebilirsin. Ne demek istiyorum? Geçen gün bana birisi LinkedIn'den mesaj attı. Uzun senelerdir eğitim işi yapıyormuş Türkiye'de. Aramıza hoş geldiniz. Gerçek rekabet, etik rekabet olmasına çok sevindim. Senelerdir tek başımıza pazarı büyütmeye çalışıyoruz. Sizle birlikte daha hızlı büyüyeceğine inanıyoruz diye. Yani beni rakip olarak görüyor ama katma değer yaratacağımı düşünüyor aynı zamanda. Sektörün büyümesine, yani o alanın büyümesine akademi konusunda. Ya bu önemli. Ondan sonra geri vermek diye bir başlık koyardım. O da bugün yapmaya çalıştığımız şeylerden bir tanesi o baktığın zaman. Ne demek geri vermek? İşte bilgilerinle girişimci ekosistemini geliştirmeye çalışmak ve iş modelleriyle ilgili farklı şeyleri, tecrübelerini orada farklı ekip arkadaşlarının da tecrübelerini alaraktan geliştirmek ve oradaki o şeyde yaşanan hatalar, mesela ortaklık sözleşmesi yapılırken shareholders agreement en önemli konulardan bir tanesi, yapılmış olan o deneyimlerin nasıl şekillendiğini ve nelerin yapılması gerektiğini, nelerin bakılması gerektiğini aktarmakla ilgili bir başlık koyardım. Sonra analiz diye bir başlık koyardım. Analizde de işte bütün şeyleri koyardım. İşte aklına gelebilecek pazar analizi olabilir, tüketici analizi olabilir. Ondan sonra ve şey başlığı koyardım bir tane. Mutlaka bu işi yaparak neyi ve çözümlüyorsun, niçin yapıyorsun? Çünkü hangi işi yaparsan yap, onun bir nedeni olması lazım ve bir şeyi çözümlüyor olması lazım. Yani bir pain derler bu şeyde, Canvas iş modelinde. Tüketicinin hangi sorununu gideriyorsun? Ya da bir iş şirketin. Bu 5-6 ana başlık etrafında şekillendirirdim. Başlıkları da sonra oturur böyle ani spontane çıkarttım bu başlıkları daha anlamlı hale getirirdim büyük ihtimalle.
Evet, süper. 5 ana başlık: merak, paylaşarak büyümek, geri vermek, analiz ve neden. Simon Sinek'in de dediği gibi. Süper, teşekkür ederim. Sıradaki sorum da biraz daha vizyon ve aslında globalle ilgili. Siz de yani vizyonu globale hizmet eden bir kişiliksiniz ve bu vizyon sayesinde işte eğitimler, iş deneyimleri, girişimler ve bağlantılar geliştirdiniz bu yaşa kadar, tecrübeler edindiniz. Şunu da biliyoruz ki hiç kimse doğduğu anda başarılara sahip olmadı. Yani bu sürekli bir, aslında siz de pain, çok fazla acı çektiniz belki bu yola gelene kadar. Yaşam kişiye dersler ve öneriler kattı. Sizin özellikle girişimcilik ve sonrasında vizyon konusunda hayattan çıkardığınız ne gibi dersler oldu? Bu soruyla da noktalamak istiyorum.
Yani esasında bir kısmına değindim. Hayattan çıkarttığım derslere. Bir kere insan şunu unutmaması lazım. İnsanlar gerçek anlamda ölümü onları hatırlayan son kişi öldüğü zaman yaşıyorlar. O yüzden girişimcilerin de sanatçıların da kalıcı eser, mesela işte Mozart hayatı boyunca ölmüyor baktığın zaman.
Hı. Hı hı.
Niye? Çünkü herkes onu hayatı boyunca yaptığı bestelerle ve şeylerle hatırlıyor.
Aynen öyle.
Ya da işte bir sanat, heykeltıraş belki biraz daha zor hatırlanıyor. Bir ressam biraz daha zor hatırlanıyor. Siyasi adamlar ya da iş adamları yaptıkları hizmetlerle ya da kötü yaptıkları şeylerle hatırlanıyor. Hitler de hatırlanıyor sonuçta bakarsan.
Hı hı. Aynen öyle.
Ve insanlar onlardan ders çıkartıyorlar. Ben de hep şeye inandım. Yani belki bu kanalı yapma sebeplerimin beynimin arkasındaki nedenlerinden bir tanesi odur. Bu mottoya inandım yani. Ve sen de bir şeyler yaratıp bir şeyleri katma değer yarattığınca insanlara bir şeyler katabiliyorsan ve o insanlar seni olumlu anlamda hatırlayabiliyorlarsa o bana keyif veriyor. Bu girişimcilik için de bu geçerli olan bir şey.
Hı.
Yani yarattığın işler, birlikte yaptığın başarılar, bunlar benim hani bende oluşmuş olan vizyon bu. Ve o vizyon da şunu getiriyor bana. Yeni bir şeyleri deneme arzusu ve o deneyimlerden öğrenerek büyüme diyebilirim sana. Çünkü öğrenme hayat boyu devam ediyor. 90 yaşına geldiğinde de bir şeyler öğreniyorsun.
Aynen öyle.
Ben şeye de çok inanıyorum. Sizlerle birlikte oturduğum, konuştuğum zaman mentee kavramına, yani ben gençlerden çok besleniyorum. Bu programı yaparken de beslenmek için de yapıyorum bir yandan. Çünkü sizlerle konuştuğumda başka bir bakış açısı görebiliyorum. Çünkü kendimin o bakış açısının olmasına da imkan yok. Çünkü benden 15, 20, 25 sene sonra gelen insanların belli bir yaşa gelip kazandıkları bir bakış açıları var. Benim kendime göre bir şeyim var. Onları hani bu melting pot diyorlar ya, bir tas içinde, bir kazan içinde kaynatıp daha iyisini çıkartmaya çalışıyorum. Yani kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Aynen öyle. Reverse mentality diyoruz.
Evet ve yani bu bakış açısıyla gittiğin zaman da o zaman zaten kalıcı bir şeyler, kalıcı fark yaratan eserler diyelim ya da işler yapabiliyorsun. O da beni mutlu ediyor yani.
Süper, süper. Çok teşekkür ederim. Sorularıma çok güzel cevaplar aldım. Çok sağ olun.
Ben katıldığın için teşekkür ederim. İnşallah dinleyen ve izleyen arkadaşlarımız da bizim ikimizin aldığı bu keyfi bu programdan alırlar. Kendine iyi bak, sağlıkla kal.
Umarım.
Başarılar diliyorum Eylül'deki sunumlarınızda.
Siz de öyle. Çok sağ olun, çok sağ olun. Sizlere de kolay gelsin. İyi yayınlar.
Görüşmek üzere. Bay bay. Sağ ol.